Toprak Mahsulleri Ofisi e, sezon öncesi çok ciddi anlamda fındık almıştı. Almış olduğu fındığı da arz ve talebe göre e, satışa e, çıkarıyor. Daha önce elli küsür liradan e, altmış küsür liradan satışa çıkartmıştı e, tahmin ediyorum. E, şimdi de altmış sekiz liralık bir e, karar aldı. E, dolayısıyla e, elindeki fındığı e, çıkaracak, depolarını boşaltacak ki yeni önümüzdeki dönemde de e, tekrar e, fındık e, alsın. E, bize soracak olursanız yani e, de, e, bu tür kuruluşlar kar amaçlı kuruluşlar mıdır? Elbette değildir ama artık e, her şey dört ayağı üzerine basan e, harekette devam ediyor. Herkes e, zarar kar üzerinden gittiği için T M O da e, fırsatı değerlendirmeye çalışıyor diye düşünüyorum. E, keşke öyle olsa, e, keşke T M O'nun bu sene bu, e, satışa çıkardığı altmış sekiz lira üzerinden e, oranlı kar payını koyarak taban fiyatı açıklasa, e, hep e, temennim o yönde olur. E, ama e, Sayın Cumhurbaşkanımız e, Recep Tayyip Erdoğan'a Doğu Karadeniz bölgesi çok ciddi anlamda destek verdi. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunun karşılığını verir diye düşünüyorum.
T M O'nun altmış sekizden yirmi üç ton fındık satışı ve yeni sezon fındık fiyatı için e, tahmini fiyat gibi bir fiyat olsa sizce hangisi olur?
Yani e, altmış sekiz lira e, T M O'nun satışı taban fiyatına nasıl yansır, e, yansımalı mı? E, az önce dedim ya, e, Sayın Cumhurbaşkanımızı Doğu Karadeniz bölgesi çok ciddi anlamda destekledi. E, Cumhurbaşkanımız onun karşılığını verir diye düşünüyorum. E, yürütmek istemiyorum. Çok zor, e, yani diğer tarım ürünlerine e, verdiğini mi verir? Yoksa burada hayat pahalılığına göre mi verir? E, asgari ücret e, nereden nerelere geliyor? Ya bütün bunları dengelemek e, zorunda. Üreticinin alım gücü her geçen gün e, düşüyor. Sattığı ürünle karşılığını alamıyor. E, buna karşılık da e, sanırım e, yani kanun koyucu bizi idare edenler e, iyi bir fiyat verirler diye e, tahmin ediyorum.